on altıncı soru. Bir basketbol kulübünün altyapısındaki yaş gruplarına ait takım sayıları sütun grafiğinde takımlara dağıtılan yetmiş iki adet basketbol topunun yaş gruplarına göre dağılımı da daire grafiğinde gösterilmiştir. Yaş grupları U yaş şeklinde gösterilmektedir. Örneğin U on iki grubundaki takımlara on iki yaşın altındaki oyuncular katılabilmektedir. Devam ettik. Bu altyapı takımlarından üç tanesine antrenman yapmaları için toplam on top verilmiştir. Buna göre antrenman yapacak olan takımların yaş grupları aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi toplamda yetmiş iki adet top var. Basketbol topu var. Sağ taraftaki yani daire grafiğine baktığımızda üç yüz altmış derece yetmiş iki topa denk gelmekte. Ben diyorum ki bir derece kaç top eder? bir derece kaç top yapar? Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda üç yüz altmış x eşittir yetmiş ikiden her tarafı üç yüz altmışa bölersem e, burada x eşittir. Her iki tarafı yetmiş iki ile sadeleştirirsek yukarıda bir aşağıda beş olduğunu göreceğim. bir bölü beş top yaparmış. O halde U on beşlerin toplam top sayısı yüz çarpı bir bölü beşten yirmi. Yani kısaca her bir açıyı e, burada ne yapmamız lazım? Her bir açıyı beşe bölmemiz lazım. Benzer şekilde U on altıya geldiğimizde e, buradaki açı yüz yirmi derece, beşe bölersem yirmi dört top. Bunlar top sayıları bu arada. yirmi dört top. U on iki altmış dereceymiş. Bunu beşe böldüğümde e, on iki derece gelmekte. on iki top gelmekte, pardon. Sütun grafiğine baktığımda dikkat edersek U on üç ve U on dört takımları eşit sayı demiş. O zaman bunların açıları da eşittir. Peki bunlar kaçar derecedir? Şimdi yüz derece, yüz yirmi derece daha, iki yüz yirmi derece, altmış derece daha, iki yüz seksen derece. üç yüz altmış dereceden iki yüz seksen dereceyi çıkartırsak seksen derece. Bunu bir de ikiye bölersek her birinin kırk derece olduğunu görmekteyim. Şunların her birisi kırk derece. beşe bölersek bunların sekiz top aldıklarını görüyoruz. Tabii bu kaç tane takım varsa onların toplam sahip olduğu top sayısı. Şimdi bir takımlarına e, kaç top verileceğini ben bulacağım. Dolayısıyla U on ikiden başlayalım. U on ikide toplam üç takım varmış ve bu takımlara verilecek toplam top sayısı on iki topmuş. O zaman on iki bölü üçten bir takıma dört top verilmekte. U on üçe devam edelim. U on üç. Dedi ki burada toplamda dört takım var. Bunlara toplam sekiz top verilmekte. O zaman sekiz bölü dörtten burası iki top. Aynı şekilde U on dörtte.
iki top. U on beşe geldiğimizde toplam beş takım varmış. Şöyle yazalım. U on beş. Toplam beş takım ve yirmi top oluyormuş. yirmi bölü beşten takım başı dört top. U on altıya geldiğimizde toplam altı takım var. Bu takımlara yirmi dört tane top veriliyormuş. O zaman yirmi dört bölü altıdan bir takımda dört top varmış. Demiş ki toplamda on top, e, verilmiştir. Takım yaş grupları hangisi gibi olabilir? A şıkkına baktığımızda U on iki, U on iki dört toptu. Artı U on beşte dört top. U on altıda dört top. Bunlar on iki yapar. Olmadı. U on üçe geldiğimizde burası iki top. U on dört iki top. U on altı dört top. Burası da sekiz yapar. Olmadı. C şıkkı U on iki dört top. U on dört iki top. U on beş dört top ve toplam on yapacaktır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği.